İyi ver bakalım bir tane. Seç abi. Ver oğlum bir tane işte. Buyur abi. Oğlum siz böyle üşümüyor musunuz? Kış geçti abi. Artık üşümüyoruz. Aha. Bu ne <laughs> lan? Bozuk yok mu abi? Vallahi bozuk yok. Hepsi böyle. Bizde bozuk yok abi. Kalem bizde nasıl? Yok yok. Ben o kalemle nikahımda imza atacağım oğlum. Siz de bu parayla gidin kendinize hadi giyecek bir şeyler alın. Çok teşekkür ederim abicim. Sağ ol abicim. sağ ol. Gel lan Çekil. Çekil. <laughs> sakin, sakin, <laughs> sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bak kardeşim. Sen bak karışma. Oğlum bana bak. Sana sakin ol diyorsam sakin ol. Bak ben burada sakin durabiliyorsam herkes sakin durabilir. Sakin ol. İşin gücün yok mu ya senin? Oğlum o ah. elini kolunu kırar senin? O elini kolunu sallar tamam mı? Ne oldu? Ne ah. oldu? Ah. Oğlum bak. Ben tıp eğitimi almadım. Ama anatomi atlasın cerrah kadar iyi bilir. Anladın mı? Anlamadım. Ah. Senin dalağını sikerim. Şimdi anladın mı? Anladım abi. Anladın mı? Anladım, Anladım abi. Oradan hareket etme. Bak hareket yapma. Seninle ilgileneceğim ben seni. Hareket yapalım. Ya benim yapabileceğim bir şey var mı senin Yoksa. Yok sağ ol. Taksiye bindireyim seni evine göndereyim. tamam gel. Taksi! Ha dur. Şu kartımı da vereyim sana. Başın ne zaman sıkışırsa istediğin zaman al. Gerekirse kalkar İstanbul'dan geliyor. Allah razı olsun abi. Şunu al, hanımefendiyi evine bırak. üstüne kalsın. Bak, ne güzel konuşa konuşa çözüyoruz mevzuları. Yani kafayı iyi kullanmak gerekiyor. Anladın mı? Kafayı iyi kullanmak gerekiyor. Aa, bak. Bilmiyorum. Şerefsiz. Bilmiyorum. Neyi bilmiyorsun lan? Kadın, şey dövmek ne lan? Bilmiyorum. Kadın dövmek bilmiyorum. ne lan? Kadın dövmek ne oğlum? Şey oğlum siz beni bak. katil mi edeceksiniz abi, lan abi. burada? Senin soyunu, sopunu kuruturum oğlum. Benim ağızdan bak. Bir dinle abi, bir dinle. Bir dinle. Bir dinle. Bir dinle. Abi dinleyeceğim lan seni şerefsiz. Abi beni katil mi lan? Katil mi edeceksiniz beni burada? Şerefsizler. Abi. Lan defolun gelin. Abi. Bırakın lan. Bırakın Abi. lan. Bırakın. Bırakın. Bırak. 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 Şimdi mi tuttu lan delikanlılığınız? He? Adam bir saattir kadın dövüyor lan burada. He? Şimdi mi tuttu delikanlılığınız? Zevk mi alıyorsunuz oğlum kadının dayak yemesini izlemekten? Hala bak. İzleyin izleyin. Çok güzel izleyin. Adam diye geziyorsunuz değil mi bir de ortada? Sizin var ya, hepiniz bir olsanız bir tane adam etmezsiniz lan. Puh lan şerefsizler. Çok güzel siz de böyle televizyon seyreder gibi izleyin. Abi, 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 abi. Çantana abi. Abi bunu unutma bu Sağ olma, En sert içki neyin var? İspirto var. Uyar mı? Gergedan'a bile devir. verir. Uyar uyar ver. <laughs> sana bire vereyim en iyisi. Yok ben ispirto içeceğim. Ya yürü git kardeşim işine ya. Ya ispirto içeceğim ben ya. Al. al iç. Üstü kalsın. Lazım değil bana bu saatte. Sor. Oha. Oha. Yuh. Ne salak gergedan kadar beynin olsa onu kafaya dikmezsin. Ne var lan Niko? Ne arıyorsun akşam akşam? Şevkat, dün sen beni arabadan indirdin. Ben oradan ta mahalleye kadar taban teptim. Attığım adım kadar alacağım var senden. Akıllı telefona yazdıraydın. Onlar artık adım sayıyor lan. Bunlar akıllı telefon değil. Günah defteriniz o Şevkat. Sadece bir yol vardır. Bir Niko iner, başka bir Niko biner. Ya ney hey. <laughs> Allah belanı versin. Ne zaman ağzını açsan bana yılan kaçıyor. Yaşın mı lan? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı abicim ya. Hiçbir şey olmadı ya. Oğlum sen manyak mısın? Niye arabanın önüne atıyorsun lan kendini? Abi bana kelek yaptılar abi. Abi sana kelek yaptılar ya. Koca dünyada bir sana ke Kimseye kelek yapmadılar, bir sana kelek yaptılar. Dur, kalk çekin bak. Kalk, kalk bakayım abi, kalk. Kalk bakayım. Nasıl, sağlam mısın? Ben salon abi benim kafa sakat ya kafa sakat. Oğlum onu, onu anlarız zaten bize başka türlü denk gelmez. Bir şöyle bir şey yap bakın. O ne bakın? Kırık çıkık bir şey var mı? O ne bakın? Hah. Zıpla bakın bir. Zıpla hadi benimle. Zıpla. Tamam tamam sağ olun. inşallah. Yok değil mi be ağrısı? Benim kalbim sızdı abi. Kalbim diyor beni. Tamam dağılın Melis dağılın. Gel gel, gel bakayım. Beyle. Gel. Otur bak şöyle. Anlat bakayım niye sızlıyormuş şurayı? Yardım <laughs> edin! Yardım Ya oğlum sen böyle müptezel gibi devamlı falan içiyorsun yani, öyle mi? Tiner falan da kokluyor mu oğlum sen? Şu tipe bak. Abi ben bayağı yanmışım ya. E yandın tabii. <laughs> ya orada demeyeyim dedim de... ...bayağı olimpiyat neşelesi gibi tutuştun. Oğlum senin derdin ne lan? Abi ben bir kızı seviyorum. Evlenmek istedim onunla. Babası gelsin görelim demiş. Ben de gittim <laughs> <laughs> elinden. merhabalar. Ben Sarp'im. Üçed'in babasıyla tanışmaya gelmiştim de. Oh! Oh! Kardeşim, hoş geldin. Hazır mısın? Ee, o zaman ee. yatırın lan şunu bilardo masasına. Deli evet. <laughs> Beni atacaklar da abicim. Canımı zor kurtardın. Sevmek suç mu abicim ya? Ben niye sakızını vermiyorum de? Verme. Niye kahve de döndürüyorsun değil mi? Hadi git. Soğan eşek, beş gibi ispirto kokuyun. Kafam güzel olacak senin yüzünden. Allah'ım <laughs> tipe bak ya. Yine geldi beni buldu anasını Yeter, yeter kızım bu kadar yeter. ciddi bir şey yok Sarper. Basit bir yanık. Kısa bir süre içinde eski haline dönersin, güven bana. Dönmez doktor bey, dönmez. Bağırıp yarıyor benim. Kurtuluş itfaiyesi bile söndüremez. Senin iyisi çıkınca bir psikoloğa git. Geçmiş olsun. Sağ ol.